Amatör bir video. 2.8 Dali motorlu Renault Mascott 28 milim 28 santimlik ters baskı balatası var. Valeo üstünden çıkan da Valeo'ydu. Valeo taktık. Niye Valeo taktık? En ucuzu Valeo'ydu çünkü. Yapacak hiçbir şey yok. Tamam. Işık nerede? Merkezlemesi göz kararı yapılmıştır. Belki milimetrik sağ az bir şey yukarı, sağ yukarı doğru istiyor sanki. Kaldırabilirsem kaldıracağım. <clears throat> Kaldırırsın.
Metin Usta, ortalamazsak ne olur?
Ortalamazsak zor sokarız.
Bu baskı balata diğer araçlara göre ters oluyor galiba, değil mi?
Evet, ters. Bunu da ilk defa söküyoruz ki normalde içeri basacağına dışarı çekiyor.
Bu Renault Mascott'un motoru 2008 Iveco ile birebir aynı Dali'lerle, değil mi?
2.8 Dali'lerle aynı.
2.8 Dali'lerle aynı. Motor aynı.
Şanzıman aynı.
Şanzıman aynı.
Bu 5 vites olan. 6 vitesleri de var. Bu 5 viteslerle aynı. Şanzıman.
Baskı balatanın ömrünü uzun tutmak için ne yapmamız gerekiyor?
Habire yarım debriyaj yapacağım.
Biraz şaka oldu galiba.
<laughs> Birazcık.
Ortalama ömrü ne kadardır Metin Usta?
Yük atmazsa 150 bin.
Yani yüke göre, bulunduğu bölgeye göre, rampaya göre değişir, öyle mi?
Şu üstünden çıkan sağda 100 bin yapmış. Balata bitmemiş. Yayı koparmış. Nerede şu? Baskının yayını koparmış. Şu an taktığımız çift yaylı daha sıkı bir baskı. Daha iyi yüke gelen bir baskı.
Yani sökülene göre daha kaliteli.
Tabii daha balatası da büyük. Balata da büyük. Yayları da çift yaylı. İçinden iki tane yay var. Daha sert.
Yani balata çapı büyük olunca, yaylar çift olunca ömrü normal olarak Allah'ın izniyle daha uzun olacak inşallah.
Yani aksi bir durum tutup da yakmazsan bir rampada.
Şimdi sizlere bu balatanın takılacağı şanzımanı göstereceğim.
Ha, onu göster.
Bu arada tamiri de evin önünde yapmaktayız. İşte bu gördüğümüz Iveco orijinal 5 ileri şanzıman 2004 model Dali'lerde ve Renault Mascott'larda kullanılmıştır. Bunu inşallah birazdan montajını yapacağız. Ve şimdi de arabanın ön tarafına gidiyorum.
Bu arada sökülmüşken arabanın radyatörüne bakım yaptık. Radyatörüne bakım yaptık. Bir de triger setini değiştireceğiz. Gergi bilyasını söktük ama bu kasnağı oynadığı için şanzıman taktıktan sonra sökeceğiz. Bu arada gaz selinde problem vardı. Onu tamir ettik. İşte Metin Usta bayağı bu işlerin artık piri olmuş durumda. Tabii bu işleri yapmak için de en az 10 bin lira yakın takım taklafatınız olması gerekiyor. Mesela şu Kirko 3 tonluk. Piyasa değeri 4000-5000 arasında şu an. Tabii her, her zaman değişiyor. Bu pervanenin de
Şimdi ben çıkıyorum kanka.
bilyası ötüyordu. Bilyasını değiştirdik. İşte durumlar gördüğünüz gibi. Araba sürekli bakım isteyen bebek gibi bir araç. Tabi masrafı da ona göre olmak zorunda. Bu arada bu hortumları da değiştireceğiz. Videonun devamı yakın bir zamanda inşallah gelecek. Şimdilik kendinize iyi bakın.